Öncelikle hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve beğenerek destek olabilirsiniz. 30 Mart Perşembe reyting sonuçlarına geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette Alsancak'ın onda olduğunu görüyoruz ve hiç kesmeden reytinglere geçelim. Reytinglerde Gelsin Hayat dizisini göründüğü gibi Total grubunda 2.37 reyting elde etmiş ve 7. sırada yer alıyor. AB'de ise 1.81 reytingle 18. sırada yer alıyor. ABC1'de ise 2.53 reyting elde etmiş 16. sırada yer alıyor. Ve önceki haftalara göre tüm gruplarda düşüşler yaşamış ve dizi günün en alt basamakında yer alıyor. Ve dizinin reytingleri şu an iyi değil. Ve 100 Yıllık Mucize dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda 2.88 reyting elde etmiş 14. sırada yer alıyor. AB'de ise 3.80 reyting elde etmiş 4. sırada. ABC1'de ise 3.67 reyting ile 7. sırada yer alıyor. Ve önceki haftalara göre Total grubunda artış yaşamış ve AB ve ABC1 grubunda dizi düşüşler yaşamış. Ve dizinin hemen kendine gelmesi lazım. Bu reytinglerle dizi oranları küçülüyor. Ve Alsancak dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda 4.84 reytingle 5. sırada yer alıyor. AB'de ise 3.40 ile 6. sırada, ABC1'de ise 4.13 ile 5. sırada yer alıyor. Ve önceki haftalara göre ABC1 ve Total grubunda düşüşler yaşamış ve AB grubunda biraz artış ve dizi önceki hafta ikinci basamaktaydı. Bu haftada Aldatmak dizinin koltuğunu elinden aldı. Ve Aldatmak dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda 5.49 reyting elde etmiş ikinci sırada yer alıyor. AB'de ise 4.05 reytingle 3. sırada, ABC1'de ise 4.55 reytingle 3. sırada yer alıyor. Ve önceki haftalara göre tüm gruplarda çift oranlı artışlar yaşamış, dizi iyi reyting elde ediyor. Ve dizinin reytingleri şu an çok iyi. Ve Camdaki Kız reytinglerde göründüğü gibi Total grubunda 6.57 reytingle zirvede yer alıyor. AB'de ise 7.57 reyting elde etmiş. ABC1'de ise 7.83 reytingle önceki haftalara göre yine çift oranlı artışlar elde etmiş. Dizinin iki büyük rakibi olmasına rağmen dizi günün zirvesinde yer alıyor. Dizinin reytingleri çok iyi. Ve Sorvivor dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total'da 3.40 reytingle 11. sırada yer alıyor. AB'de ise 2.51 reyting elde etmiş 10. sırada yer alıyor. ABC1'de ise 3.34 reyting elde etmiş 10. sırada yer alıyor diyelim. Ve videomuzu burada bitirelim. Bize destek olmak için kanalıma abone ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşçakalın, güle güle.